Aynı iklimsin ne çare, ben sana vurgun bir çare, sarardım soldum hasretinle. Aynı iklimsin apayrı, sert soğuk mağrur sevdalı, kavrulup yanarım ben yine.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Bugün ne oynayacağız? Siz tahmin edin lan.
Nerede konuşma falan.
Bu videonun başlığı yok, orada göremeyeceksiniz.
Hepinizle birlikte ve özellikle partnerim Fatih abiyle. Fatih abi.
Evet. Kirvem Simge ablayla bugün tabu oynayacağız.
<laughs> Tabu oynayacağız.
Tabu tabu. Tabu tabu kim seviyor belli.
Sen çözdün tabuyu. Na akıl dahi.
Sana akıl daha yeni geldi. Sözlerinle attın taşlar, taşlar kafama değil nereme geldi. Tabu.
Öncelikle kanalımıza abone olmayı ne yapıyorlar?
Unutmuyorsunuz.
Like atmayı ne yapıyorlar?
Unutmuyorsunuz.
Bize destek olmayı ne yapıyorlar?
Unutmuyorsunuz.
Arkadaşlarınla paylaşmayı ne yapıyorlar?
Unutmuyorlar.
Unutmuyorsunuz.
Hiçbir şey unutmayın. Eğer unutursanız size Alzheimer demek zorundayım. Kusura bakmayın ama yani gencecik insanlarsınız. Bu arada bizi altmış beş yaş üstü izliyorsa ellerinden öpüyoruz ve I B A N numarası atabilir, hala bayram kampanyası geçerli. Ee, aşı parası yolluyoruz.
O zaman videoya geçelim mi?
Hadi geçelim bakalım.
Hadi geçelim. Kim başlıyor?
Taş kağıt makasla başlayalım.
Hadi. Taş, kağıt, makas. <laughs>
Tamam. Hadi sen başlıyorsun hadi. Anlat.
Tamam. Dur bekle. Önce isimleri yazayım. A takımı ben. B takımı Fatih abi. Başlıyorum. bir, iki, üç.
Başla.
Başladım. Oy.
<clears throat>
Böyle bir eğlencelerde bir şey fırlatırlar.
Havai fişek.
Aynen.
<clears throat>
<laughs> Şimdi biz e, Survivor gibi şeyler nerede yayınlanıyor?
Televizyonda.
Evet. Televizyonda mesela bir oran var.
Acun Ilıcalı.
Bir oran var. Bizim için de çok önemli.
Rating.
Aynen.
Acun abi selamlar.
Çok böyle önceki şeyler için kullanılır.
Radyo.
Hayır. Bu bir tabir. Çok geri olan zamanlar için kullanılır.
Laboratuvar.
Ha, aşk ne laboratuvarı. <laughs> Ya şimdi gittim mesela diyelim antika bir şey aldın değil mi?
Evet.
O çok böyle seni hislendirdi.
Külüstür.
Geçiyorum.
Neydi?
Nostalji ya.
Böyle bir bir şey yaptım. Tamam mı?
Ne yaptın?
İyi değil.
Kötü.
Çok kötü bir şey yaptım. Ben ne yapmış oluyorum?
Ne yaptın? Suç işledin.
Evet.
Aa, suç işleyenlere selam.
Sen mesela bir şey yapıyorsun, tamam mı?
Evet.
Ben senden bir şey duyuyorum. Acaba yaptı mı?
Şüphe.
Değil. Şüphe değil. Başka bir şey.
Ne lan bu?
Şüphe gibi. Sana karşı bir şey diyorum. Acaba yaptı mı?
Kin. Yok kin değil. Kin öyle olmaz.
Hayır. Acaba yaptı mı? Yapmadı mı?
Acaba yaptı mı? Yapmamıştır ya.
Geçiyorum.
Geç, neydi?
Ş- Kuşku.
Hayda.
Her zaman sabahtan akşama kadar olan kısmı böyle bir yere bir şey yapıyorsun. Kitap değil de ne? Kitap değil ne?
Defter. Defter.
He.
Evet. Günlük.
Aynen.
Vay anasını.
Senin en sevdiğin şey?
Müzik.
Sende olan bir alet.
Ee, piyano.
Hayır.
Ork.
Tır tırk.
Gitar.
Aynen ama geçti.
Baksana evim enstrüman dolu.
Al.
Kaç bildim?
Dört bilmiş.
Dört. Dört.
Dört.
Dört bildim. Sıra sende şimdi. Hazır mısın? Başlatıyorum süreyi.
Hazırım.
Çın çın çın. Ee, Mabel Matiz'in bir şarkısı var. Gönlün var mı bende?
Sarmaşık.
Baş harfini değiştir.
Ne?
Aa, sarmaşık, pardon. <laughs> Tamam doğru, ben karmaşık yaptım. Ee, aynı maddeler birbirini ne yapar?
Çeker. İter.
Ne, neyse iter peki? Bir artı bir eksi. Bunlar ne oluyor?
Kutup.
Ne kutbu?
Ekvator kutbu.
Kuzey kutbu. Hayır. Ekvator değil.
Ne?
İçinde ne varsa çeker.
İletkenlik.
Hayır.
Bilmiyorum, geç.
Pas.
Neydi?
Mıknatıs.
Ah!
Ee, bayram sabahı nereye gidilir?
Ben de dedim elektrik. El öpmeye.
İlk sabah ilk kalkar kalkmaz.
Namaz.
Namaz ee, kalabalık bir şekilde gidilen namaza ne, ne denir topluluğa?
Beş vakit ezan. Bayram namazı.
Tamam da topluluğa topluluk şeklinde giden ve çıkan, yani toplu bir şekilde ev cemaat doğru.
<laughs> Cemaat.
Ee,
Hızlansana, hızlansana, ne bekliysen.
dur bu ne ya? Köseli ne olur?
Ayakkabı.
Ayakkabı. Köseliği unut, ayakkabı. Siz giyiyorsunuz bunu.
Topuklu.
Ee, Louis eki at.
Topuk.
Doğru.
Ayakta da var sadece biz mi? Bizde mi var topuk, anlamadım ki.
Ee, bizim özel şeyimiz ne?
<laughs> Sizin özel şeyiniz ne bileyim ben.
Hayır, ikimizin özel şey. Erkekler olarak düşünme, ikimizin.
Ha, ikimizin özel şeyi. Anılarımız, paylaşmamız.
Yani her çiftin vardır bu. Her çiftin.
Defter, anı defteri.
Hayır. Son on saniye.
Kolye, molye, bileklik, zincir, hal hal ne bileyim ben.
Bitiyor.
Tokalaşma, el sıkışma.
iki, bir, sıfır.
Küfür, ne?
Bitti. Sevgililer günü.
on dört Şubat diyemedim mi orada?
Buradan bu arada bütün cemaate selam olsun. Herkes anasının kuzusudur. Sen anan yani.
Bana bak bana. on dört Şubat diyemedim mi bana orada?
on dört Şubat gizliydi işte.
E on üç, on üç deseydin, on üçten sonra on dört, Ocak'tan sonra Şubat, on dört Şubat.
Bir şey diyebilir miyim?
Ha.
Sen anan yani.
<laughs> Kaç bilmişim?
dört üç ben yendim bu turu. <laughs>
Ben anlattığım için ben yenmiş oluyorum, saymıyorum.
Arkadaşlar, kirvemi kutluyorum. Kirvem kazandı.
Bir zahmet. Sen gidiyorsun Murat Dalkılıç'tan, Yonca Evcimik'ten, Sezen Aksu'dan gir.
Beren Saat dedim ben sana ve Kenan Doğulu dedim.
Beren dedin. Keren, Ken, Keren Doğulu.
Yosun gözlerine fedainim.
Sana bir şey diyeyim mi? Yemin ederim ilk defa duyuyorum bu şarkıyı.
Oha ya.
Yemin ettim bak.
Abi çok iyi ya.
Abi çok iyiydi ya gerçekten.
<laughs> Adam denizden anlatmıyor yosunu. Demiyor böyle ayaklarına vıcık vıcık bir şeyler gelir.
Şimdi alnının ortasını bir kapatırım görürsün ha.
Allah Allah.
Ha yok ya.
Allah Allah.
Vallahi bunu kafana vurdun mu beyninden pekmezini akıtırım buraya.
Ne o? Ha?
Ekmek bana yerim ha.
Tabii canım tabii hadi.
Ya Allah. Bak ellere kollara bak ya.
<laughs> Bu kazandığım için. Güzel bir toka.
Bak benim Bremen tarafımı çıkarttırtma bak, keko oluyorum bak.
Sus ulan sus.
Bak keko tarafım yükleniyor bak.
<laughs>
Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Şego, Şego.
Trapping like a narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, sonuç olarak ben kazandım. Benim de hakkım olduğunu düşünüyorum.
Evet, Simge kazandı.
Çünkü saçma sapan yerlerde saçma sapan sonuçlara bağlattırdı beni.
Bence de Kirve hak ettin sen bunu ya.
Bence de yani.
Hak etti vallahi hak etti. Kirvemi kutluyorum buradan.
Allah razı olsun.
Çok selam söylüyorum buradan Simge'ye.
<laughs>
Aa buradaymış lan. Aşk olsun Simge, niye seslenmiyorsun ya?
Aşk olsun. Tüh, nasıl yapamam ben bunu?
O zaman
Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Eğer ki bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın lütfen. Sizleri seviyoruz. İyi akşamlar.
iyi akşamlar, kanala abone ol.